Berber oldun.
Hı hı.
Babanın saçını keseceksin.
Hı hı.
Tamam kes ama ben korkarsam ne olacak?
Ağlama, korkmuyorsun.
Korkmayın mı?
Hı hı.
Tamam kesebilirsin o zaman.
Açılmıyor ki.
Açma zaten. Açmadan yalancıktan keseceksin.
Ha, ben de böyle oldum.
Tamam ben dedeyim sen de baba oldun. Ben yaşlandım saçıma sakalımı kesemiyorum. Sen kesip bana yardım edeceksin hadi.
Ama çok uzamış şaşırdım. Bakacağım.
İşte kes hadi. Tamam bıyıklarımı da kesebilirsin. Sakalımı da saçımı da.
Sana
Kes hadi.
korkmayacağım. Ben ölçü getireyim.
Nere- Örtü getiriyormuş. Heh, getirmiş örtüyü oğlum bana. Üstüme mi koyuyorsun?
Hı hı.
Boğazıma sarsan olmaz mı? Saçlarım boynuma dökülür. Hı. Dur şöyle yap bunu bence. Üstüme koy. Heh. Hı. Sen yap oğlum.
Basayım mı?
Sen yap.
Geçeyim mi?
Kesme duran. Sen, sen şimdi tut şöyle ha, üstüme dökülmesin tamam mı?
Neden dökülmesini?
Kıl olmasın üstüm başım. Hadi kes bakalım şimdi. Zzzz.
Hı.
Tut saçıma.
Ben böyle düğmesini basıyor da ben de ben de onun düğmesini basmak istiyorum.
Heh. Şu an şarjı yok.
Biliyor.
Şarjı olunca düğmesine basarız. Ama senin saçını da keseceğiz tamam mı?
Düğmesini. Neden keseceğiz?
Çünkü senin saçların da uzamış. Onları da kesmemiz lazım.
Bütün lazım kesilmemiş.
Korkuyor musun?
Hmm.
Ama korkma oğlum. Sen neden korkuyorsun ki?
Senin saçlarına bakalım.
Heh, dur bakayım az. Gel bakalım. Makineyi çalıştıralım mı? Şarjı yok bu. Şarj almıyor bak. Kaçma gel.